Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars oynayacağız. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle e, e, öteki videomda şey yaptığım için e, şey yapmıştım. E, ikili çekmiştim. Ama bu sefer ikili çekmeyeceğim. Çünkü e, bir önceki el gelen takım arkadaşım beni çıldırttığı için e, artık e, şey yapmamaya karar verdim. Yani ikili girmemeye karar verdim. Öyle. Şimdi bu harita en sevmediğim haritalardan bir tanesi. Çünkü blok yetmiyor. Yani çok uzun yerler gerekiyor ve ortaya gitmek de çok zor. Teklerde böyle oluyor. Buna katlanmak zorundayız. Ama yok ya, ben alırım. Tabii hile çıkmadığı sürece. İnşallah hile çıkmaz da. Bak şu hile değil gibi. Yeşil. Normal şey yapmış. Ben hemen onu e, yatağını kırayım. Tamam, hile değilmiş. Çok kötü oynamış hatta. <laughs> Öldü ki. <laughs> Çok kötü oynuyor. Hemen şunları alalım. Güzel, kendimize bir e, kılıç yapalım. Bloğumuz var mı? Yok. Hemen kılıcımızı yapalım. Yapabiliyor muyum? Başka yapamıyorum. Tamam, hemen adamları dalalım. Ortadan adam. Mora gideyim. Ortaya gideyim önce. Sonra mora gideyim. Mor ama beni orada bekliyor gibi sanki. Evet, bekliyor beni gibi orada. Yok, o şey yapmamışken, dikkati dağılmışken ben hemen gideyim. Yatağını kırayım. Ve öldüreyim. Bu kadar. Çoğu Minecraft oyuncusu çok kötü. Yani Bedwars, böyle Bedwars girenler. Ama yani istisnaları var tabii. Çok iyi oynayanlar. Ee, o, yukarıda bir şeyler oluyor sanki. Tamam. Ben turuncunun bedini hemen alayım o zaman. Turuncunun dikkati turuncu yokken. Turuncu nerede? Burada. Tamam. <laughs> Yukarı çıkamaz ki. Hemen gidelim şuradan. <laughs> Arkasına bakıyor. Oo, bayağı demir, bayağı demir oldu. Bayağı demir oldu. Hemen ben demirlerimizi çevireyim. Ben hemen demirleri çevirdikten sonra e, ortaya mı gitsem, adamlara mı gitsem? Adamlara gideyim ya. Maç daha hızlı bitsin. Daha kolay olur. E, o şey sanki e, kırmızı bir şeyler yapıyor gibi ama inşallah hile değildir. Aynen, kırmızı orada. Ben hemen gideyim. Yatağına mı gideyim? Yatağına gideyim. Oraya hiç gitmesine gerek yok. Ben seni yatağına aldım kanka. Görüşürüz.
Hop hop hop. Oba. Senin yatak gitti. Oo, uçuyor mu sanki? He. <laughs> Yok yok. Uçmuyormuş. Çok kötü oynuyormuş. Yani uçtu zannettim de. Artık uçuyorsa da çok kötü kullanıyormuş hileyi. Şu hile yapanlar ve çok kötü oynayanlar var ya. Ha, yeni, zar zor yenebiliyorsun. Ama hile yüzünden zar zor yani. Normalde kolayca yenebileceğin şeyler adamlar. Ama hile yaptık. Aa. Bunun yatağı nerede? Yatağı nerede? Bunun yatağı nerede oğlum? He. He, tamam, bu şey mi yapıyor? Bunun yatağı nerede? Ha, onun base'i değil. Tamam. Tamam ya. O zaman onun base'ine gideyim. Direkt yani onun base'i değilse onun base'ine gidelim. Bunları birleştireyim de. Sonra düşmeyelim. İyi, umarım yeter ya. Pek yeter gibi değil ama. Umarım yeter. Yetti yetti, tamam. Ben adamın bak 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 nasıl da korumayı. Aa, yetmedi. Şuraya atlasam olur mu acaba? Çok canım gider ama. Atlarım. Tamam kanka, görüşürüz. Aa, bir dakika. Tamam tamam, öldü. Kolaydı. Bir maç daha girelim ya. Bu sefer ama şey on girmeyelim. Bu sefer ee, mesela şeye girelim. Bed varsa ama kaos yapalım mı ya bir? Bir kaos deneyelim. Hadi bakalım. Umarım güzel geçer. Bizimkiler çok kötü oynamaz. Hadi bakalım. Şimdi nasıl bir şeymiş? Umarım <laughs> güzel bir şeydir çünkü şey yapmak istemiyorum. İki takım var değil mi? Aynen, iki takım var. İki takımda üç yatağı var. Hmm. O zaman direkt ortaya gidelim biz. Ya turuncu oyundan çıkıyor. Bizim turuncular oyundan çıkıyor. He, değişikmiş. Her şey ortada var o zaman. Oha, bizimkiler hemen çekmiş yolu. Ha, bu kadar kısa mıymış? on altı blok yetiyormuş o zaman. Tamam, hiç şeyler gelmiyor. Maviler gelmiyor. Demire gideyim yani. Yapacağım başka iyi bir şey yok. Ya da adamın yatağını mı kırsın, kır, kırmaya mı gitsem? Kırabiliyor muyum bakayım. Kırarım belki. Kendimi feda edip.
Neyse giderim oraya, giderim. Giderim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Oha! on saniye mi? Oha! Normalde üç saniye istiyor. Değişik. Hemen biraz blok alalım. O yatak, o, o yatak gidecek. O yatak, o yatağın kaçarı yok. O yatak gidecek. üç tane yatak var değil mi herkesin? Öyle duruyor aynen. Herkesin üç tane yatağı var. O yatak gidecek. Bizimki düştü sanırım orada. Göremedim de. Abi demire gideyim. Buzda kayıyoruz ya. Çok gıcık oluyorum. Zümrüt veriyor mu bu? Vermiyor. Ben hemen o yatağa gideyim aynen. Gene düş düşmeyeyim de verecek gibi. Gide gidelim sanki. Yatak orada. Nerede? Bir yatak burada, bir yatak burada. Tamam. Hayır ya. Dur dur tamam. Ben e, o iş bende. Aa bizim turuncu da buradaymış. Ama yok ya, bizim kazmaya ihtiyacımız var. Başka hiçbir türlü adamların yatağını alamayız. Başka hiçbir türlü alamayız. Kazma ihtiyacımız var. Ya of. Neyse kazma olması, kazmaya gerek kalmasaydı keşke. Keşke gerek kalmasaydı. Neyse kazma alırız ya. on dört tane şeyimiz var. Bir şey olmaz. Önünde sinek var ya. Ya neyse. Hemen şey alalım. Ee, hemen şuradan alamıyoruz değil mi? Tamam ben şunları al şunları alayım. Gideyim ben. Ama bir dakika bloğum yok. Blok da alayım. Tamam artık hiçbir şey olmaz. İstediğimiz gibi gidebiliriz artık. Şahsen ben yatak korumacı birisi değilim. Yatak korumayı da sevmem. Hani bazen bazen severim de yani öyle çoğunlukla yatak korumasını ben yapmam. Mesela arkadaşlarla Bedwars oynuyoruz. Hiçbir zaman yatak koruması, korumasını ben yapmıyorum. Bana göre saçma yatak koruması. Hemen gidelim. Bak bak. Onu alırım. Onu alırım. Birkaç kişi orada ama alırım. Bir kişi orada. Alırım onu.
Ha, çok şey daha şey yapmadı. Tamam, ben yatağı aldım. Tamam, çok çok güzel. Öteki yatakları da ben alacağım ha. Şimdi arkamdan gelmesinler de. Şimdi sağ yatağa gideyim. Sağ yatakta belki buluruz bir şeyler. Aha, orada aynen. Bizimki yol çekmiş buraya ama sanırım ka- kazması olmadığı için yapamamış. Aa, umarım görmezler. Hayır. Hayır, hayır. İki kişi alıp alır mıyım bilmiyorum. Hayır. Hayır. Güzel güzel, tamam. Ya, bu yatakta gitti. Güzel. Şimdi ben kaçar. Tamam, çok güzel. Bunu da alır mıyım lan? Oha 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 oha. Bu kadar dikkatsiz olmalarına inanamıyorum. Bu kadar o konuşamıyorum. Bu kadar dikkatsiz olmalarına inanamıyorum. Gerçekten bu kadar dikkatsizler ya. Ya üç yatağı da aldım ya. üç yatağı, üç yatağı. Ya daha ne yapayım ya. Ya bu kadar gerçekten bu kadar dikkatsiz olmalarına inanamıyorum gerçekten. Bu kadar dikkatsiz olmamak lazım. Her zaman uyanık olacaksın. Uyanık olmazsan seni yerler. <laughs> Çok iyi ya. üç yatağı da ben aldım. Oha, inanamıyorum gerçekten. Neyse bizim şeye gideyim. Base'e gideyim. O zaman şimdi tek amacımız bir dakika ya. Tek amacımız e, şeyi öldürmek değil mi? Mavi öldürmek değil mi? <laughs> Birisi düştü. Tek amacımız mavi öldürmekse o zaman mavi yok edelim. <laughs> Teker teker ama. Bakın. Bak mesela şunu yok edelim. Tamam, çok güzel. Bu gitti. Oyundan gitti direkt. Aa tamam, mavi bu çok kolaymış ya. Direkt gelsinler buraya. <laughs> Onların base'i bizim oldu. Çok iyi. O zaman şimdi onları teker teker avlamamız lazım. Üç yatağı da aldığıma göre. Aa bak bir tane bir tanesi bir tanesi şurada. Elmas seti olsun. Hiçbir şey değiştirmiyor. Alırım. Aa ama bunu alamam. Bunu alamam. Tamam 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 bunu alamam. Bunu alamam, yok tamam tamam bunu alamam. Ee, sabır on beş. Tamam, o sabır on beşin işi bitecek. Ben onu bir yerden aşağı atacağım. O görecek o gününü. Gerçekten doğma <laughs> süresi de çok uzunmuş. Oha, ne oluyor? Ha, korktum lan.
Hemen umarım demir bırakmışlardı sandığa. Bırakmamışlar. Tamam neyse zaten bir şey olmaz ya. Teker teker alacağız. Ta tahtayla da alırım. Ta taşla da alırım. Demirle de alırım. Her şeyle alırım. Tek elimle bile alırım bazılarını. Şimdi hemen mesela adam mı var? Hemen de al. Sabır on beş değildir değil mi o? Bir şey değiştirmiyor. Aha bak adam geliyor. Sabır on beş evet. Sabır on beş. O alırım ben. Aşağı düşürerek alırım. Şey yaparak alamam ama. Ya da arkasından gafil alırım. Tamam kanka sen e, öldün herhalde. Ölmek mi istiyorsun? Oha görmüş beni. Görmüş beni orada. Oha görmüş beni orada. Bu iyi oyuncu. Bunu sevdim. Rakip istediğim bu oyuncu. Ne? İp varmış burada. Tamam ben e, yeterince demiri alayım. Ben bunun e, ben bunu yapayım. Yani ne gerekiyorsa yapalım bence. E, adamlar zaten yatağımıza erişemeyeceği için. Ya demire gerek yok ya. Yani zaten bütün yataklar gitti. Sadece tek tek avlayacağız. Şu bir tek sabır on beş sıkıntılı. Bir tek sabır on beşte kalmış olabilir. Aa evet, bir tek sabır on beş kalmış karşı taraftan. Şu an üç kişi var sunucuda. İki tanesi bizi sanırım. O da benim zaten. Oha gerçekten üç kişi kalmış sadece sunucuda. Hepsi çıkmış. Hayır bizimkiler niye çıkıyor ben anlamadım ki. Sabır on beş. Oo yok ben ben kaçar. Yok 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 abim yok. İstemez istemez. Ee, istemem. Ee, kesinlikle öyle bir şey istemem. Ee, gelmesin bana. Ben ona e, şimdi neyle yaparım? Ben ona e, demir setle ve elmas kılıçla alırım. İstediği kadar bir bassın. Ben demir set elmas kılıçla alırım onu. Söylemedi demeyin. Göreceğiz şimdi. Umarım öteki de karşı taraftan karşı taraftandır da daha zor alırım maçı. Çünkü böyle çok kolay oluyor. Lan düşürdüm. Dikkatsizlik. Çok güzel. Oradan gidelim. Üç kişi kalmış. Öteki de bizim ya herhalde. Bizim adam. Ha o da oyundan çıkmış. <laughs> Saburayla ben tek kaldım o zaman. Tamam tamam. Ben e, şimdi benim bir tek elmas kılıca ihtiyacım var. Ondan sonra Sabura biter. Bir kere öldürsek yetiyor zaten. Aa Sabura'yı bulabilirim. Çok güzel. Benim üç tane altına ihtiyacım var. Bak Saburo Saburo Sabura'ya bak.
Hayır, tamam tamam tamam. Şaka şaka şaka. Yok yok tamam tamam. Yok tamam. E, o yatakları yok edecek. Yatakları, yatakları yok ederken belki aşağı atabilirim. Düşük ihtimal. Maçı kay kaybetmiş de olabiliriz ya. Evet evet. Oo işte bu. İşte bu. İşte bu. Gerçekten hile değildim. Orada gerçekten hile değildim. Oha, ben de kendime inanamıyorum. Oha, oha. İnanamıyorum kendime ya. Oh. Neyse arkadaşlar, umarım sizin için güzel bir video olmuştur. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.